Adam, inanamıyorum. Nasıl yaparsın bunu?
Kılık değiştirdim. Kim olduğumu bilmiyordu. Karnımın ağrıdığını söyleyerek muayene etmesini istedim beni.
Ama neden?
Bilmiyorum. Yalnızca onu görmek istedim. Hepsi bu kadar. Nasıl biri olduğunu görmek istedim.
Nasıl biri olduğunu söylemedim mi?
Kendi gözlerimle görmeliydim. Bir sakıncası mı var yoksa?
Adam, neden yaptın bunu?
Yaptım da ne oldu sanki? Hiçbir şey olmadı işte.
Bunun ne yararı olacak söyler misin?
Hem de çok yararı olacak. Babanla mutlaka tanışmalıydım Maya.
Harika.
Bak, baban hem çok iyi bir insan hem de çok iyi bir doktor. Hayatını insanlara adamış biri o.
Neden gizlice yanına sokuldun onun?
Çünkü cevapsız kalan birçok soru vardı. Maya, lütfen bağışla beni. Ama senin hayatını bir cehenneme çevirmesini bir türlü affedemiyorum onun.
Hala anlamıyorsun değil mi? O benim babam. Hayatta sahip olduğum tek insan.
Pekala, söyle bana, hangi baba kızına yıllar süren bir kaçak hayatı yaşatabilir? Hangi baba kızının hayatını yaşamasına engel olur, söylesene.
Hangi babamı? Korkan bir baba. Bana ihtiyacı olan bir baba. Dünyada başka kimsesi olmayan bir baba. Adam, her şeyi mahvettiğinin farkında değil misin? Bundan böyle seni onunla tanıştıramam. Çünkü seni görür görmez kendisini kandıran adam olduğunu anlayacak. Ve bir daha da sana asla güvenmeyecek.
Maya, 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 işte bu yüzden derhal babana gidip her şeyi onunla konuşmalıyız canım. Baban gerçeği öğrenmeli. Ona bana her şeyi söylediğini ve benim her şeyi bildiğimi söylemen gerekiyor.
Hayır, bunu yapamam.
Maya, inan bana böylesi çok daha iyi. Ve...
Dokunma ona!
Durun, durun bir dakika, ne oluyor? Al!
Baba, ne yapıyorsun sen? Adam, iyi misin?
Maya gel buraya, hemen gitmeliyiz.
Hayır, baksana yaralı.
O adam bir polis Maya!
Hayır değil, o benim arkadaşım.
Yani birlikte çıktığın çocuk bu mu?
Bu iğrenç şeyi gırtlağına sokmak istiyorum.
İğrenç mi? Harika bir resim.
Söyle çabuk. Nasıl yaptın bu işi?
O dergide benim de arkadaşlarım var.
Bu çok alçakça bir hareket. Nasıl olur da yaparsın bunu?
Sen benim resmimi nasıl yollarsan öyle.
En azından ben gerçek bir resim yolladım.
Benden pis bir intikam almak için yaptın bu işi. Bu arada otelin geleceğini nasıl etkiler bu, düşündün mü hiç? Aferin sana Jessica.
Senden nefret ediyorum. Hayatımda senin kadar nankör bir yaratık görmedim.
Rahat bırak beni.
Tabii efendim, hemen. Bay Hay sizleri çağırıyor. Önce Jessica'yı.
Bunu yanına bırakacağımı sanma.
Bir laf vardır Jessica, çamurla oynarsan ellerinin kirlenmesini göze al derler.
Doğru söyledin, sen gerçekten de çamursun.
Kapa çeneni ve git.
Burada neler oluyor?
Hey, şu işe bak. Demek ki savaşı sen kazanmışsın.
Pek sevinmişe benzemiyorsun ama. Kovulmamı mı tercih ederdin?
Baba nasıl yaparsın bunu?
Derhal bu adamın gerçek kimliğini öğrenmek istiyorum.
Adım Adam Marshall. Maya'nın arkadaşıyım.
Sana sözünü ettiğim genç bu baba.
Şimdi söyle bakalım, kimin için çalışıyorsun sen?
Bakın istediğinizi düşünebilirsiniz ama ben bir polis değilim.
Az önce bir savcıyla buluştuğunu gördüm.
Yani Johnny'nin yerinde mi?
Evet.
O kız... Benim kız kardeşim Chantal Marshall. Ve kız kardeşimle yemek yiyorduk. Hepsi bu. Anlaşıldı mı?
Doğru söylüyor. Chantal savcı ve Adam'ın da kız kardeşi. Adam Benson Oteli'nde çalışıyor yönetici olarak.
Öyleyse niçin kliniğe geldin?
Çünkü sizi merak ettim de ondan. Bu muammayı çözmek, Maya'nın babasını gözlerimle görmek istedim. Şimdi anlaşıldı mı acaba?
Maya.
Ona anlattım baba. Her şeyi anlattım.
Ve sonra da Sam benim resmimi kendisinin o iğrenç resmi üzerine fotomontaj yaptırmış.
Bütün bunları duymak çok üzücü. Özellikle de dünkü konuşmadan sonra. Bana kin tutmayan biri olduğunu söylememiş miydin sen? Senin pozisyonundaki birine yakışır mı böyle bir şey ha?
Haklısın Jordan. İşte bu yüzden de hemen istifaya hazırım.
Hı. Ben senden istifa etmeni istemiyorum Jessica.
Ama seni küçük düşürdüm.
Beni değil, kendini küçük düşürdün. Las Vegas'taki skandaldan bile daha korkunç bir şey bu.
Ama o zaman senin yanında çalışmıyordum ki. Hayatımda hiç bu kadar utanmamıştım.
Ama senin istediğin Sam'in utanmasıydı. Bu arada itiraf etmeliyim ki oldukça çekici bir resim.
Oh. O Sam'in vücudu.
Ah, tabii affedersin. Biliyor musun? Ne diyeceğim? Sam'le aranızdaki bu düşmanlıktan kendimi sorumlu tutuyorum. Çünkü sözcülük görevini önce sana vermiştim, sonra da ona verdim. Bu yaptığım büyük bir haksızlıktı. Eğer birine kızacaksan bana kız, Sam'e değil.
Jordan, sen yalnızca otelin iyiliğini düşünerek hareket ettin. Bütün suç bende.
Bu savaşa bir son verin artık. Ama eğer mutlaka savaşmaya devam edeceğiz derseniz gidin bir yerde boksörlük yapın ve bol bol dövüşün, anladınız mı? Otelimi bir arena haline getirmenize izin vermem, anlaşıldı mı?
Bir daha olmayacak, söz veriyorum.
Dilerim olmaz. Aksi takdirde ikinizi de kapı dışarı ederim, hem de o anda. Gidebilirsin. Söyle Sam gelsin.
Yo yo, bu işi başarmana gerçekten çok sevindim.
Evet, sevinmen de gerekir. Jordan o resmi görseydi ne yapardım düşünebiliyor musun? Tamam, bir zamanlar o resimleri çektirmem hataydı ama bir de bu dergide çıksaydı ne yapardım?
<laughs> Jessica'nın yüzü ve senin vücudun. Çok akıllıca.
Ne yapayım, başka çarem yoktu. Umarım Jordan fazla üstüne gitmez.
Yo yo, sanmam. Anlayışlı davranacaktır.
Sıra sende.
İşimi kaybedebilirim, bana şans dile olur mu?
Merak etme canım. Belki farkında değilsin sen ama bu olay çok işime yarayacak.
Eğer Monique'in o dergide dostları olmasaydı bu işi kesinlikle öğrenemezdim. Tabii sonuç çok daha kötü olurdu.
Senin için olurdu.
Senin için de. Resmimle birlikte basacakları manşeti de gördüm. Ne yazacaklardı biliyor musun? Hale Oteli'nin kalpli sözcüsü otel için felaket olurdu. Jessica'nın amacı beni kovdurtmaktı, bunu çok iyi biliyorum. Ama bu arada otel de rezil olacaktı.
Ve sen de buna engel olmak istedin.
Evet, onlara rica edip resmi değiştirttim. Sonra da manşeti tabii. Senin ve otelinin saygınlığını korumak için başka çarem yoktu Jordan. Ne de olsa ben bu otelin resmi sözcüsüyüm. Jessica'nın resminin daha az zararlı olacağını düşündüm. Tabii itiraf etmeliyim ki bu işi yaparken son derece büyük bir zevk duydum.
Dövüşmekten hiç yılmıyorsun sen.
Köşeye sıkıştırılmışsan dövüşmek zorunda kalırsın.
Ama yine de resmi değiştireceğine bana gelmeliydin.
Ee,
Parayla halledebilirdim ben bu işi. Böyle bir gücüm var benim.
buna gerçekten inanıyor musun? O zaman kızıp özellikle basarlardı. O tür dergiler böyle skandallara bayılırlar, bilmiyor musun?
Fena, fena bir resim değildi. Bir zamanlar deri ve dantelde basılmış olsa bile.
Bak Jordan, o, o resimleri yıllar önce modelliğe başladığım zamanlarda çektirmiştim. E çünkü kirayı ödemem gerekiyordu. Hem ayrıca bir şey daha var. O resimler olmasaydı daha sonraki resimlerim de olmazdı.
Eh, bir yerden başlamak zorundasın.
Tıpkı senin gibi. Sen de pokerde kazandığın berbat bir motelle başlamamış mıydın?
Evet, öyle başladım. Geçmişinde bilmem gereken başka şey var mı?
Hayır.
Emin misin?
Bak, olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Ama gördüğün gibi bu işi başlatan ben değilim, Jessica.
Jessica bir daha böyle aptalca şeyler yapmamaya söz verdi bana. Senden de aynı sözü istiyorum, anlıyor musun Sam? Senden de.
Tamam, söz veriyorum.
Güzel. O zaman gelecek haftaki kampanyaya huzur içinde başlayabiliriz.
O kampanya ertelenmemiş miydi?
Nereden çıkardın bunu?
E, de, dergi işi yüzünden yani.
Hayır. Her şeyden önce ayrıntılar üzerinde duracağız. Bu akşam yemekte.
Ee, bu, bu akşam mı?
Evet, bu akşam. Çünkü bütün gün çok meşgulüm ben.
Aa, tabii bu, bu akşam uygun ama tabii eve gidip e, üstümü değiştirmeliyim.
Güzel. Ben de gelir seni evden alırım. Tamam mı?
Maya, bana nasıl ihanet edersin?
Ama mecburdum. Gerçeği söylemeseydim onu kaybedebilirdim.
Durun bir dakika. Benden size hiçbir zarar gelmez. Yemin ediyorum.
Birliğimizi yıktın. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Bana her şeyi anlattığı için çok üzgün ama buna mecburdu. Hayatının sonuna kadar bir yalanla yaşayamazdı. Anlasanıza bunu.
Sen bizim şartlarımızı bilemezsin. Onun için de bu işe karışma.
İşte bunda çok yanılıyorsunuz. Ben her şeyi biliyorum ve anlıyorum. Ve kalbim sizinle birlikte. Sizin iyiliğinizi istiyorum ben. Lütfen inanın.
Sahi mi?
Evet sahi. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Maya'ya bu hayatı yaşatmaya hiç hakkınız yok. O hiçbir suç işlemedi. Hiçbir şey yapmadı o. Onu seviyorsanız bunu nasıl yaparsınız?
Kızıma olan sevgimi eleştirmeye kalkma. Sen ne anlarsın baba sevgisinden? Ben onun babasıyım. Onu korumak bana düşer. Başka hiç kimseye değil.
Olabilir ama ben de kendimi ondan sorumlu tutuyorum doktor.
Sahi mi?
Evet ve Maya'nın geleceğini düşünüyorum. Hem de sizden daha fazla.
Demek sihirli değneğinle her şeyi düzelteceksin ha? Senin kafanı bu masallarla mı dolduruyor bu adam?
Suçluluk duygusuyla doldurmaktan daha iyidir bu.
Bak delikanlı, canımı sıkmaya başladın artık.
Özür dilerim. Odayı boş zannetmiştim de.
Hayatımıza girip bütün geçmişimizi değiştirebileceğini mi umuyorsun sen?
Hayır, böyle bir şey ummuyorum. Ama on beş yıl geçti ve Maya artık bir daha o yılları hiç yaşamayacak. Onu bir on beş yıl daha kaçarken görmek istemiyorum. Siz istiyor musunuz yoksa?
Bir gün bile daha kaçmak istemiyorum. Ama mecbur kalırsak gene kaçacağız. Ve sen de bir iyilik yapmak istiyorsan bizden uzak dur, anlıyor musun?
Bir şartla uzak dururum, eğer Maya bunu isterse.
Bu onun verebileceği bir karar değil.
Yeter artık, lütfen yeter! Benim de bir şeyler söylemeye hakkım var ve söyleyeceğim de.
Evet, nereye gidiyoruz? İş bulma kurumuna mı?
Hayır, oraya gitmiyoruz. Çünkü derhal kolları sıvayıp burada kampanya çalışmasına başlıyorum.
Neyse ki kampanya bu gece başlamıyor. Ee, akşam yemeğe ne dersin?
Ay, ne yazık ki bu gece Jordan'la buluşacağım, iş konuşacağız. Kovulmayı beklerken böyle bir teklif gelince hayır diyemedim. Eve gidip giyineceğim.
Ee, en azından seni eve kadar götürebilir miyim?
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu akşam birlikte yemek yiyemeyeceğimiz için çok üzgünüm.
Dert etme. Önce iş gelir.
Anlayışın için teşekkür ederim Kyle ama olanlardan sonra Jordan'a hayır demem imkansızdı. Haksız mıyım?
Hı hı, elbette canım. Zaten o da buna güvenerek seni davet etti ya.
Ama beni zorlamadı.
<laughs> Niye zorlasın ki? Sen kendini zorunlu hissedecektin. Kovulacağını sanıyorsun ama kovmuyor. Sen de minnettarlıktan davetine peki diyorsun.
Onunla akşam yemeğine çıkmamın tek sebebi kampanya ile ilgili ayrıntıları belirlemek. Hepsi bu.
Biliyorum, bunu söylemiştin zaten.
Beni kovmadığı için ona minnettarım. Bu iş karşıma çıkan en büyük fırsat Kyle.
Seni nasıl kovabilirdi ki? Ne de olsa sözcüsünden büyük <laughs> beklentileri var.
Bak, bu yalnızca bir kere yenilecek olan bir iş yemeği. Bunu büyütmeye hiç gerek yok.
Ben de böyle düşünüyorum.
Güzel.
Güzel.
Ayrıca birçok zaman senin de işin çıktı. Sen de randevularımızı iptal ettin.
<laughs> Tamam Sam, haklısın. Tartışmak istemiyorum.
Biliyordum. İşte oldu.
Ne?
Bak. Dinle, sesin değişti. Kızınca hep böyle olur.
Yok, kızgın falan değilim.
Evet, kızgınsın. Belli etmemeye çalışıyorsun.
Ne yapmamı istiyorsun, bağırmamı mı?
Hayret edilecek bir şey. Kendinden bu kadar emin olmadığını bilmiyordum.
<laughs> Yanılıyorsun, ben kendimden çok eminim.
Dur bir dakika, nereye gidiyoruz? Kavşağa geçtik.
Biliyorum.
Ne duruyorsun, geri dönsene.
Hayır, eve gitmiyorsun.
Ne?
Jordan'ın canı cehenneme. Bu gece benimlesin.
Beni bu kulübeye getirdiğine bir türlü inanamıyorum Kyle.
Ee, sana küçük bir sürpriz yapmak istemiştim.
Ama zamanlaman çok kötü. Tabii senin de istediğin buydu değil mi?
Jordan amcanın alt tarafı bir yemek yani, bozulmaz, merak etme.
Bu akşam yemekte onunla iş konuşacaktık. Akşam beni almaya geldiğinde evde kimseyi bulamazsa ne düşünür, tepkisi ne olur bir düşünsene.
O kadar telaş ediyorsan kulübeden telefonla haber verirsin.
Hem iş yemeğim olmasa bile bu havada ne işimiz var burada söyler misin?
Bak, burası rahatsız edilemeyeceğimiz tek yer de ondan. Son zamanlarda seninle bir dakika yalnız kalamadık biliyorsun.
İnanamıyorum. Tipik bir bencil erkek davranışı bu.
Teşekkür ederim. İçeri girelim mi? Gelmiyor musun? Pekala canım. Eğer Jordan'la o kadar buluşmak istiyorsan işte anahtarlar. Arabayı alabilirsin. Yarın başımın çaresine bakarım ama bu gece burada kalıyorum ben, tamam mı? Bu arada çok yanılıyorsun. Ben bencil bir erkek değilim. Yalnızca bir erkeğim. Ve öyle davranıyorum. Hı?
Olur canım.
Girin. Bütün gece dışarıda kalacağını sandım. Battaniye getirecektim sana.
Telefonu kullanabilir miyim?
Elbette.
Aa, Louis, ben Sam. Jordan çıktı mı? Çok güzel, bağlar mısın lütfen? Aa, Bay Hale, son anda aradığımı biliyorum ama Jessica ile şu lanet dergi işi sinirlerimi çok bozdu. Bitkin bir haldeyim. Bu gece çıkmazsak bana çok kızar mısın? Ah, teşekkür ederim. Tekrar özür diliyorum. Berbat bir gündü. Aa, yo yo, merak etme. Başımın çaresine bakabilirim. <laughs> Tabii, ıstakoza bayılırım. Yo, hayır, sakın göndereyim deme. <clears throat> Ya, yatmak istiyorum ben. Çok düşüncelisin, teşekkür ederim.
Yarın işte görüşürsünüz, tamam mı?
Sen benim kovulmamı istiyorsun değil mi?
Şimdiye kadar çoktan kovulmuş olman gerekirdi Sam. Jordan isteseydi tabii. Bu konu onunla benim aramdaki bir konu ve o bunun farkında, tamam mı?
Yani sesimi çıkartmayayım mı?
Son sözü hep sen söylersin. Şimdi gel buraya. Onunla yemek yemek istemiyordun zaten, öyle değil mi? Hadi bu gecenin tadını çıkaralım.
Çabuk olun.
Şunlara bak nasıl patlıyorlar.
Aa, dikkat et, dökeceksin. Ver ben tutayım.
Dur.
<laughs> Bak bak nasıl kızarmışlar. Nar gibi değil mi? <laughs> Evet, evet. Ah, <laughs> harika harika. Al bakalım tabağı. Tut. <laughs>
Aman Allah'ım, o ses de ne?
Bir silah patladı. Sakın kalkma, yat yere.
Ne yaptın? Ne yaptın aptal herif?
İsteyerek olmadı, inan bana. İçeride kimse var mı? Kapıyı açın.
Seni beceriksiz yaratık!
İsteyerek olmadı.
Sakın ateş etmeyin.
Teslim oluyoruz.
Çabuk silahlarınızı verin. İşte oldu.
İçeri girebilir miyiz?
Kazayla arkadaşımı yaraladım.
Ah.
Gel bakalım.
Ah. Oh. Ah. Ah.
Gecenin bu saatinde ne avlıyorsunuz siz ha?
Ah. Bizler avcı değiliz, bizler borsacıyız.
E bu partiye kaç
Şanslıymışsın, ufak bir sıyrık yalnızca ama yine de bir hastaneye gidin.
İyi ama nasıl gideceğiz? Bizim yakışıklı yeni arabasını kara sapladı az önce.
Gecenin bu saatinde ava çıkılır mı hiç?
Avlanmıyorduk. Bu öğleden sonra yola çıkmıştık. Karanlık bastırdı ve biz de yolumuzu kaybettik.
Silahla ne yapıyordunuz peki?
Ha, hiçbir şey.
Kulübenizin ışığını görünce koşmaya başladık. Soğuktan donmak üzereydik ve... Ve birden düştüm. Silahım ateş aldı, Cliff benim önümdeydi ve yaralandı işte. Bakın, daha önce ikimiz de silah kullanmadık hiç. Bunları da Alfred'den Noel için almıştık.
Peki silah kullanma ruhsatınız var mı? İkinizi de deliye tıkmalıyım.
Sıradan biri bizi tutuklayacak ha?
Hah, hayır. Bir polis tutuklayacak sizi.
Siz polis misiniz?
Komiser Masters, cinayet masasından. Ve sayenizde de yeni bir cinayet davasına bulaşmama ramak kalmıştı zaten.
Bakın Komiser Masters, bir daha ikimiz de elimize silah almayacağımıza söz veriyoruz, tamam mı? Olayı kötü bir tecrübe olarak kabul edip unutalım. İnanın bundan böyle silahları bırakıp golf sopasından başka hiçbir şey almayacağız elimize. Ne diyorsunuz?
Pekala.
Ee, madem her şey halloldu, sizi burada daha fazla tutmayalım <laughs> beyler.
Evet, harika bir fikir. Sizi arabanıza götüreyim ben.
Ah, komiser. Arabanın nerede olduğundan emin değiliz.
Ne?
Sabah bulabilirim tabii ama e, karanlıkta bulamam. Çünkü hangi yoldan geldiğimin farkında değilim pek. E, şurada bir köşede kıvrılabilir miyiz acaba?
Galiba başka çaremiz yok.
Sağ olun. Size minnettarız.
Hey Cliff, şuraya bak.
Aa, Monopoly, bayılırım bu oyuna. Ne dersiniz komiser? Siz küçük hanımla, ben de Darren'la. E, bütün gece başka nasıl geçer?
Burada Monopol oynamak dururken Jordan'la La Chamier'de yemek yenir mi hiç? <laughs> Geldiğime öyle seviniyorum ki. Şu koskoca dünyada ikimiz baş başayız. Bizi kimse rahatsız edemez.